Otoyolda kilometrelerce yol. Bunu dün yollamalıydınız, bugün değil.
Günaydın. Bugün sizinle masraflarımız hakkında konuşmak istiyorum.
Üzgünüm tatlım ama bugün baban çalışmak zorunda. Seninle daha sonra ilgilenirim. Söz veriyorum.
Hesabınızda tam olarak üç yüz kırk yedi euro ve yetmiş sent bulunmaktadır. Hayal kurmak keyif verir. Ancak asıl olan gerçektir.
Gerçekten yaptıklarımız hiçbir zaman tam olarak doğru değildir.
Bu program değişimle ilgilidir.
Bazı insanlara göre değişim ayda birkaç yüz euro harcamaktır.
Bazılarına göre ise yeni bir spor araba almaktır.
Bazılarına göre yeni bir ev.
Bazıları da yaşamlarının ellerinde olmasını, onu kendilerinin geliştirmesini ve hayallerinin gerçekleşmesini ister.
Ama nasıl?
Öğrenim görerek mi?
Daha fazla mesai yaparak mı?
Hisse senedine yatırarak mı?
Kendine ait bir şirket kurarak mı? Şimdi de imkanlara bir bakalım.
Seçenek bir. Borsa.
Bu iyi bir yatırım mı yoksa sadece bir şans oyunu mu?
Bir servete sahip olmak ya da onu kaybetmek için ne yapılabilir?
İnsanlar her gün ya milyoner oluyor ya da servetini kaybediyor. Ve en önemlisi borsa kurallarını unutmuyorlar.
Kazanabileceğinizi tahmin ettiğinizin dışında fazla yatırıma girmemeniz sizin yararınızadır. Seçenek iki. Eğitim almak.
Milyonlarca Avrupalı hayatının büyük bir kısmını eğitim almakla geçiriyor. Böylece daha rahat ve refah içinde yaşayabileceklerini düşünüyorlar. Kurslar zevkli ve yorucu olmakla beraber çok ucuz bir şey de değil. Ayrıca her eğitim ve kursun sonunda iş garantisi de yok.
Birçok insan yoğun çalışmalarından dolayı kendilerine eğitim alabilecek zaman ve fırsatı yaratamıyorlar. Seçenek üç. Daha fazla çalışmak.
Çok iyi fikir ama nasıl olacak bu?
Önünüzdeki hafta fazladan seksen saat çalışsanız işvereniniz size iki misli maaş mı verecek? Çalışma veriminizi üç misline çıkarsanız kazancınız üçe mi katlanacak?
Bunun size nelere mal olacağını biliyor musunuz? Ailenize ve özel hayatınıza ne kadar zaman ayırabileceksiniz? Seçenek dört. Kendi işinizi kurmak.
Araştırmalara göre yirmi beş ila kırk dört yaş grubuna ait kişilerin yüzde altmışı kendi işinin sahibi olmayı istiyor.
Bu da yeni vizyon. Kendi kendinin patronu olmak ve zamanını kendine göre ayarlamak, yapamadıklarını yapmak.
Bağımsızlık ama ne pahasına?
Birçok insanın kendi işini kurmak için tercih ettikleri yol. Franchise. Çok beğenilen bir konsept.
Franchise sisteminin tek dezavantajı ilk etapta gerekli olan miktarı yirmi bin ila bir milyon euro. Bu rakam orta halli kişilerin karşılayacağı bir miktar değil.
Ve tabii ki personele ihtiyacınız var.
Ve sigortaya.
Güvenlik sistemi.
Muhasebe.
Haftanın altı yedi günü çalışmanız gerekebilir. İşinizin kapılarını ilk açanda son kapayanda siz oluyorsunuz. Franchise çalışma şeklinde aldığınız provizyon brüt kazancınızdan görünür. Net kazancınızdan görünmez. Siz ister kazanın ister kazanmayın. Bu parayı peşin ödersiniz.
Tabii serbest meslek tercihi de yapabilirsiniz. Bağımsız, personelsiz de çalışabilirsiniz. Bağımsız çalışmak ama ne zaman? Nerede ve ne şekilde?
Bu durumda önemli olan çalışıp çabalayıp kapitali tedarik edebilmek. Bu sizin elinizde.
Siz tabii ki bir iş yeri, mesela bir restoran açmak isteyebilirsiniz.
Düşünmeniz gerekenler şöyle sıralanabilir. Kira, sigorta ve tanıtım giderleri.
Başarınızı imkanlarınızla birleştirip istediğiniz zaman çalışabileceğiniz, hatta zamanınızdan kâr edebileceğinizi düşünebilir misiniz?
Fazla gideriniz yatırım ve personel harcaması olmadan.
Böyle bir sistem var ve birçok firmada bu sistemi kullanıyor.
Citigroup, büyük finans şirketlerinden biri. Online hizmet sunan Prodigy, G T E, Mattel, bilgisayar sistemi I B M, iletişim sistemi Sprint ve M C I.